Herkese merhaba. Bir önceki dersimizde dizilerden bahsetmiştik. Dizi nasıl oluşturulur, değer nasıl girilir, yazdırma işlemlerini yapmıştık. Dizilerin bazı metotlarını görmüştük. Bunlar nelerdi? Length, clear ve reverse olarak üç metodunu görmüştük. Şimdiki videomuzda da sort e, nasıl e, sort ne yapar bunu göstereceğiz. Index of ne yapar bunu göstereceğiz. Sort öncelikle dizide ele, e, elemanları sıralamaktır. Aslında reverse ne yapardı? Tersine sıralardı. Tersine çevirirdi yani. Sort ise küçükten büyüğe doğru sıralama yapar. Index of ise herhangi bir eleman arar. Yani bir dizi girersiniz. Bu dizide aranan elemanı belirtirsiniz. Bunu örnekler üzerinden göstererek daha iyi anlayalım. Öncelikle elimde bir dizi olması lazım ve ben bu diziyi oluşturmak istiyorum. Integer tipinde bir sayılar değişkeni oluşturmak istiyorum. Sayılar tipinde bir dizi oluşturmak istiyorum. Dizi yapmak istediğimde ne yapıyordum? Bu şekilde süslü parantezleri açtığımda dizimi oluşturmuş oluyordum. Tabii ki bunu da yapmam gerekiyor. New int kaç elemanlı bir dizi? Ben bir bin elemanlı bir dizi oluşturmak istiyorum. Peki bu bin elemanlı diziyi tek tek değer vererek oluşturabilir miyim? Tabii ki zor olacaktır. O yüzden bunu oluşturmak için rastgele bir değişken tanımlamak istiyorum. Rastgele bir sayı atamak istiyorum bu sayılar değişkenlerine. Öncelikle bir de, for döngüsü oluşturuyorum. Sıfırdan başlasın. Kaça kadar? Sayıların length'ine kadar. Ne yapıyordu bu length? Uzunluğunu veriyordu bize dizinin. I artı artı dedik. Bu şekilde oluşturduktan sonra şimdi ben random fonksiyonuyla rastgele sayı üretebilirim. Nasıl oluşturuluyordu random? Bu şekildeydi. Daha önceki derslerimizde anlatmıştık. Random rnd new random dedikten sonra bu şekilde rnd nesnemizi tanımlamış olduk. Şimdi burada rnd nokta next dediğimizde yeni bir sayı üretecektir. Kaçla kaç arasında peki? Şimdi biz burada random'u bu şekilde tanımladık. Rastgele üretsin dedik. Peki bu şekilde yaptığımızda ne yapacaktır? Random bir ile, pardon bur burada yapmayacaktık, pardon. Burada random bir ile bin arasında sayımızı üretsin diyeceğiz burada. Yani oluştururken sayımızı buna göre e, oluştursun. Biz burada başta nesnemizi tanımladık random tipine ait. Buradan sonra rnd next dediğimizde bir ile bin arasında bir sayı üretsin dedik. İstiyorsanız bir ile yüz arasında da diyebilirsiniz. Herhangi bir sayı da diyebilirsiniz. Bu arada buradaki bir dahildir ama bin dahil değildir. Bunu e, bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Şimdi ben diziye e, elemanımı nasıl atıyordum? Dizi nokta Süslü parantezimi açıyorum. İ dediğimizde eşittir. Şurayı ne yapmamız lazım? Aşağı almamız lazım. Üretilen sayıyı dizinin içerisine aktarsın. E, bu şekilde e, dizinin, pardon dizi dedik burada, sayılar dememiz lazım. Sayıların elemanlarını tanımlamış olacağız. Şu şekilde yaptığımızda ne yapacak? Sıfırdan sıfırıncı elemanı rastgele bir sayı üreterek e, eklemiş olacak. Birinci eleman ne yapacak? Rastgele bir sayı üreterek eklemiş olacak. Ta ki neye kadar? Dizinin uzunluğuna kadar. Dizinin uzunluğu da kaç? bin. Yani bin tane sayı üretecektir. Şimdi bu sayıları üretti diyelim. Bir ekrana yazdıralım başlık, başta. Ne yapmamız lazım ekrana yazdırmak için? Tekrar bir for ya da for each döngüsüyle ekrana yazdırabilirim. Bu sefer de for each ile yazdıralım. Integer sayı diyelim. Nerede gezecek bu sayı e, değişkenimiz? Sayılarda gezecek. Sayıların bütün elemanlarını gezip ek ekrana yazdırsın istiyoruz. Console nokta write diyelim. Sırasıyla görelim. Yan yana görelim. Ne, ne diyeceğiz buraya? E, sayı yazdığımızda sayıları görmüş olacağız. Peki ben bunun yanına bir de bir tırnak koymak istiyorum. Bu şekilde görmek istiyorum. Çünkü bir sonraki sayılar birbirine karışmasın. Bu şekilde yazdığımda yan yana yazdıracaktır. Uygulamayı bitirmek için tabi for'un bitişi burası herhalde yok. Burasıymış. Ee, uygulamayı bitirirken bizden bir tuşa basmamızı istesin. Ne yapmamız lazım? Read key. Şu, şu şekilde programımızı çalıştıralım bakalım. Gördüğünde çalıştırdığımızda bin tane eleman oluşturdu. Biz bunu biraz küçültsek iyi olacak sanki. Kaç eleman oluştursun? yüz elemanlı bir dizi olsun. yüz elemanlı diziyi birden bine kadar. Evet, bu şekilde yaptığımızda daha güzel, daha sade oldu. Şimdi bizim dizimiz gördüğün, göründüğü gibi bir ile bin arasında bir e, yüz elemanlı bir dizi oluşmuş oldu. Şimdi bu, ben bu diziyi şu şekilde yapmak istiyorum. Sort ne, ne vardı anlatacaklarımız arasında? Sort vardı. Sort ne yapıyordu? Küçükten büyüğe doğru sıralıyordu. Şimdi bu array sınıfının bir e, metodu olduğu için dizilerde array'lardan e, e, türediği için şu şekilde kullanıyoruz. Array nokta sort. Buraya herhangi bir dizi girmenizi istiyor. Yeni bir array girmenizi istiyor. Bizim array'ımız neydi? Sayılar. Bu şekilde yaptığımızda bir de bu şekilde ekrana yazdıralım. Göründüğü gibi sayılar biraz daha nizami göründü. Neden? Çünkü sıralanmış şekilde geldi. on, on dokuz, yirmi dört, otuz iki, altmış beş, seksen üç bu şekilde artarak oluşturmuş oldu. Yani gördüğünüz gibi sort e, yazdığımızda ne yapıyor? Diziyi sıralayıp bize o şekilde veriyor ve biz bu şekilde diziyi sıralamış oluyoruz. Şimdi e, bunu bu şekilde yaptık. Bir de şöyle yapalım. E, şimdi sort kullanımı bu şekildeydi. Index of'u da bu şekilde yapabiliriz.
Örneğin ben şu dizide bir eleman arayalım. Var mı yok mu diye bir şey diyelim. Ne yapalım burada? Array nokta indexOf. Şimdi biz burada dizide eleman arıyoruz. Ne diyor burada kullanırken? Buraya e, hangi dizide arayacaksınız diyor. Ne, hangi dizide? Tabii ki sayılar. Peki bunun değeri kaç olacak diyorsun. Yani ben kaç aramak istiyorum? Diyelim ki elli değerini aramak istiyorum. Bu dizinin içerisinde elli var mı yok mu onu sorgulamak istiyorum. E peki elli olup olmadı. Diyelim ki elli var. Bize nasıl bir çıktı vermesi gerekiyor? Şimdi eğer elli varsa ben buraya integer bir değer diyelim. Eğer elli varsa bu bize kaçıncı indeks olduğunu veren bir değeri e, bize değer verecektir. Yani elli nokta elli nolu değer bize üçüncü sıradaki e, indeksli bir elemansa buraya üç yazdıracaktır. Peki diyelim ki bu dizide elli yok. O zaman bize eksi bir değerini gönderecektir. Bunu da görmek için biz hani hangi değeri gönderiyor onu da ekrana yazdıralım. Pardon. Console nokta ne yapsın? Ee, dizinin aranan ele, dizinin eleman diyelim. Bu şekilde yapalım. Yanına ne yaptıralım? Değeri yazdıralım. Şimdi bu şekilde ekrana yazdıralım. Bu da bu şekilde görelim. Şimdi eleman dedi, eksi bir dedi en sonunda gördüğünüz gibi. Başta bir sıralama yapmıştık. Eleman dedi, eksi bir dedi. Neden? elli var mı dizinin içerisinde? Gördüğünüz gibi kırk sekiz var, altmış var. Eksi bir yok. İşte elli yok. O yüzden ne yapacaktır? Eksi bir olarak değerini gönderecektir. Tekrar arayalım. Gördüğünüz gibi yine elli değerini üretmediği için yine eksi bir yazdı. Belki üretir. Şansımıza bir bakalım. Bu şekilde üretmedi. Şimdi en son dokuz yüz seksen dokuz ve on yedi. Yani çok da aranacak hani bir eleman girelim dedik. Sayısal loto oynayalım tutar mı diye. Şimdi tutmuyor. Yani buradaki eleman, şimdi diziyi tekrar oluşturup bu şekilde bakabiliriz istiyorsanız. O şekilde yapalım bir de. Şimdi o örneğimiz de şu şekilde olsun. Yine bir dizimiz olsun. Evet, dizi diyelim bu sefer değişkene. E, dizimizin e, ne yapalım? New. Bu şekilde aslında sayılarımızı belirtelim. Direkt kolay olsun. Videoda çok uzamasın. dört, doksan dokuz, dört, yani kırk dokuz olsun. seksen beş olsun. yüz olsun. iki olsun. Şimdi bu şekilde bir dizi tanımladık diyelim ki. Biz bu dizi içerisinde indexOf dedik. Dizi içerisinde diyelim ki bir eleman arayalım. Yine elli değil de bu sefer seksen beşi arayalım. Bu kaçıncı indeksimiz? İkinci indeks. sıfır, bir, iki. Sıfırdan başlıyordu indeksler. Bu şekilde yapalım. Bir ekrana yazdıralım. Gördüğünüz gibi aranan değer ne yazdı? Eleman iki. Yani sıfır, bir, iki. iki değerini verdi. Şimdi biz buraya yüz dediğimizde ne yapacak? üç değerini verecektir.
yüz dedik. Üçüncü değeri verdi. Peki burada herhangi bir olmayan değeri yine elli yazdık. Ne yaptı? Aranan eleman eksi bir. Yani siz burada bir dizide eleman arıyorsunuz. Gelen değeri kontrol edersiniz. Eksi bir S dersiniz. Ne dersiniz? Bu eleman bulunamadı dersiniz. Eğer bulunursa da ona göre işlem yaparsınız. E, dizilerle anlatmak istediğim bunlardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.